Fener ağlama. Fener
Ağlama. Fener ağlama.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi parçalıyı giydik. Dekoru karışık hale getirdik. Hal böyle olunca çok keyifli, böyle hakikaten damardan bir sohbet yapacağız arkadaşlar. 2 Haziran. 2 Haziran Salı. Şunun şurasında maçların başlamasına kaldı 10 gün. 10 gün sonra 8 haftalık bu çeyrek lig başlayacak arkadaşlar. Başlayacak. Biz de neler göreceğiz, ne rezillikler göreceğiz, hani ne dalga dümenler göreceğiz, ne tezgahlar göreceğiz, ne yeni yeni zorlu toplantıları göreceğiz. Bilemiyoruz belki ama tahmin ediyoruz. Çok şeyler göreceğiz. Bakın arkadaşlar, bir tarafta işte Koçero'nun başını çektiği, son zamanlarda ortaya bir tane Nur bilmem ne Çebi çıktı ortaya, o falan filan, onların destekçileri, şakşakçıları, medya içerisindeki bir takım dallamalar falan böyle el ele verecekler. Galatasaray'ın önüne baraj kuracaklar arkadaşlar. Amaçları Galatasaray'ın şampiyonluğuna engel olmak. Bunun için her türlü çakallığı yapacaklar. Ama gördüğünüz gibi Sunes var ya, Sunes, Ulubatlı, Ulubatlı o bayrağı yine dikecek. Onun ruhu o bayrağı dikecek. Parçalı ruhuyla işte bu ruhlar birleştiği zaman Galatasaray'ın önünde hiç kimse duramaz. Alayı gelse Galatasaray Fatih Terim yönetiminde tek tek öper geçer arkadaşlar. Şimdi durum vaziyet bu. Dedim ya, biraz karışık sohbet yapacağız. Olmayan medyadan çok fazla bahsetmeyeceğim bugün. Çünkü onların rezilliklerini biliyorsunuz. Ama dekoru da şöyle çeşitlendirelim. Zaman zaman bir dönüş yapalım. İşte Galatasaray ağırlıklı, tabii her zaman Galatasaray ağırlıklı sohbetlerimiz var. Ama bir de günün gerçekleri var, flash konuları var. İşte bu flash konular gelince de ben bazı kelimeleri kullanıyorum. Bazı benzetmeleri yapıyorum ki dakikalarca konuşma yerine bir benzetme, bir kelimeyle işi bitiriyorum. Mesela onca çakallık yapılıyor, şu yapılıyor, bu yapılıyor, öyle anlat, böyle anlat. Ya kitap yazmaya gerek yok. Puşlar diyorsun ya. Galatasaray'a bunca puşluk yapılmaz diyorsun. Anlatıyor adam. Onca rezillik var, onca rezillik var. Rezilliğe ancak ne dersin? Çüş dersin değil mi? İşte bir çüş kelimesiyle bunu anlatıyoruz. Bazen de bir takım tipler çıkıyor, bir şey istiyorlar. Bir şey istiyorlar. Ha onlara da işte şöyle, şu görüntüyle cevap veriyoruz. O hani bir şey isteyenlere. Bakın, haksız mıyım şimdi? Arkadaşlar ben bu görüntüyü sizlerle paylaşmakta haksız mıyım? Bakın.
Ha, şimdi bunlar istiyorlar ya, istiyorlarsa bu arkadaşlara istediklerini vereceksiniz değil mi? Vermeniz lazım. Ne istiyor bir tanesi çıkmış diyor ki bir meczubun işsiz güçsüz takımından bir meczubun yazdığı bir kitapta geçen bir cümleyi kendisine arkadaş hani şey yapmış böyle hani ne diyelim yani böyle bir amaç edinmiş, şampiyonluk istiyor. O şampiyonluk istiyorsa ona vereceksin abi, şampiyonluğu vereceksin. Arkadaşlar şampiyonluğu vereceksin. Vermekle kalmayacaksın. Alın size şampiyonluk diyeceksin bak. Burada ne görüyorsunuz değil mi? Alın size şampiyonluk abi. Alın. Ne güzel ya. Tepe tepe kullanın işte. Bunu şimdi bunu göstereceğiz. Göstermeden olmaz. Daha başka şeyler de yapmamız lazım. Şimdi buna da bakın arkadaşlar. Bakın burada. Bakın ne diyor arkadaş. Bakın ne diyor. Ha. Ne diyor? Okuyorsunuz değil mi? Okudunuz mu arkadaşlar? Okudunuz mu? Bakın gayet güzel. Söyleyen de bu. Ne diyor peki bu arkadaş burada? Diyor ki 86-87 sezonunun şampiyonluk kupası Galatasaray'dan alınıp Beşiktaş'a verilmeli diyor. Kim diyor bunu arkadaşlar? Hani arkadaşlar not düşmüş oraya. Diyor ki at ile şike yapanlara bakın siz diyor. At ile şike yapanlara diyor. Arkadaşlar kusura bakmayın da ben böylelerine de aynen şöyle diyorum. Başka ne denir abi? Başka ne denir ya? Diyorum ya adam 87, 86, 87 yılındaki şampiyonluk Galatasaray'dan alınsın, bize verilsin. Biz federasyona bu konuda müracaat yaptık, yazı yazdık diyor. Cevap bekliyoruz diyor. Ya federasyon, ey Limak Nihat durma ya, durma, al Galatasaray'dan 30 yıl önceki şampiyonluğu ver bu arkadaşa. Ver ama verirken şunu sor. De ki ya sen de Semra Özanlı yılların bir hesabını ver. Sen 100. yılda nasıl şampiyon oldun bir onun hesabını ver. He, sen Sakaryaspor'u 6-0 yenerken Galatasaray'ın namağlup ligi ikinci bitirdiği, he, averajla ikinci bitirdiği sezonun bir hesabını ver. Sen çevirdiğin dalga dolapların bir hesabını ver. Sen Ankara'da Gençler Birliği maçını yöneten Hasan Ceylan'ın senin lehine verdiği penaltıların hesabını ver. Sen Ankara Gücü'nü 6-0 yenerken he, yaptığın çevirdiğin dümenlerin bir hesabını ver diye de sorması lazım. Sor abi sor ama bunlar ağlarlar. Bunlar mart kedileri. Bunlar mart kedileri. Hep ağlarlar. Hep bunlar mağdurdur değil mi? Hep mağdur olurlar bunlar. Bunlar sonra enteresan yapıları var bunların. Başka yapıları daha var arkadaşlar.
Bu Galatasaray'dan şampiyon 30 yıl önceki şampiyonluğu istiyor ya, bir meczubun yazdığı kitaptaki iki cümleden dolayı. Aynı arkadaşa soruyorlar. Şimdiki kaptanları var ya Burak Yılmaz, Beşiktaş'a transferinin söz konusu olduğu bir günlerde soruyorlar. Bakın ne diyecek.
Burak Yılmaz'la ilgili bir haberler.
O kim? Ben tanımıyorum. Ben bilmiyorum. O kim? Ben tanımıyorum. Ben bilmiyorum.
Burak Yılmaz'la ilgili bir haberler.
O kim? Ben tanımıyorum. Ben bilmiyorum. O kim? Ben tanımıyorum. Ben bilmiyorum.
Bu adam arkadaşlar Beşiktaş'ta başkan şu anda. Yönetici olduğu dönemde Burak Yılmaz'ın Beşiktaş'a transferi söz konusu olmuş. Her türlü hakareti ediyor, ediyor, ediyor da en sonunda diyor o kim ya diyor. Ben onu tanımıyorum bile diyor yani. Tanımıyorum diyor. Peki şimdi bu adam kim? Bu kişi, bunu söyleyen kişi başkan. Peki tanımadığın futbolcu Burak Yılmaz şu anda nerede? Beşiktaş'ta. Ne? Takım kaptanı. Hadi ya. Ulan işe bak ya. İşe bak. Peki ne denir bunlara arkadaşlar? Bunlara ne denir? Ne denir bunlara? Bunlara şöyle denir. Bazı arkadaşlar da diyor ki abi sen bu çüşü çok kullan. Ya nasıl kullanmayayım kardeşim? Nasıl kullanmayayım? Ha, nasıl? Görüyorsunuz değil mi? Rezalet. İşte günün bakın 7 dakikamızı, yaklaşık 8 dakikamızı bu meselelere ayırıyoruz. Bunları olmayan medyada sürekli pompalıyor, sürekli körüklüyor. Niye? Çünkü Galatasaray'a geçirecekler, Galatasaray'a vuracaklar ya. İşte amaçları bu. Gördünüz. Hala bunu gündemde tutuyorlar, manşetlerde tutuyorlar arkadaşlar. Ya olacak iş değil, olacak iş değil. Şimdi sohbetin son bölümünde hani böyle kusura bakmayın bunu açık açık söyleyeceğim. Derler ya, ya böyle Galatasaraylı taşağından öpülür derler ya, pardon ama yani böyle harbi Galatasaraylı. İşte o harbi Galatasaraylılardan size söz edeceğim. Asıl sohbetimin konusu da o. O ama işte böyle adamlar da araya giriyor. Girince de bunlara da ağzının payını vermek lazım. Çünkü bunlara sessiz kalınırsa bunlar kendilerini ha biz haklıyız ya, biz haklıyız. Lan ne haklısın? Senin aldığın şu şampiyonlukların, az önce söyledim ya, onu unuttum arada söylemeyi. Ya 3 yıldız taktılar ya, 2 şampiyonluk haybiye yok, böyle bir şampiyonluk yok, yok, yok. O zaman ne diyor fenerbahçe? Benim de diyor 29 şampiyonluğum var diyor. Niye diyor benim 29 şampiyonluğumu vermiyorsun diyor. Benim diyor şampiyonluklarım diyor çalındı diyor. Haksız mı adamlar? İşte haksız değiller abi. O zaman haklı. Haklı çünkü adam diyor ki benim sen diyor veriyorsun birilerine şampiyonluğu diyor. Benimkini vermiyorsun diyor. Ben onun buraya notunu almıştım. Dur bakayım buralarda bir yerde size gösterebilirim onu. Bir dakika.
Şimdi haklı olarak da ne diyor Fenerli arkadaşlar? He? Şampiyonluklarımız diyor gasp edildi diyor. Sen Beşiktaş'a 2 tane olmayan avantaj şampiyonluğu verip burasına 3 yıldız taktırırsan bu adam da benim şampiyonluğum gasp edildi der işte. Bu kadar şampiyonluklarım, bırak şampiyonluğu, şampiyonluklarım diyor, gasp edildi diyor. Haksız mı kardeşim? Değil. Haklı adam. Haklı adam. Yani işte böyle dalga dümen var abi. Bir ay şampiyonluklarım gasp edildi diyor. Öbürü 30 yıl önceki Meczup'un yazdığı kitaptan şampiyonluk ister. Bilmem ne yapar ama kendi yedikleri haltları hiç görmezler. Ya bak geriye doğru şöyle 30 yıl geriye git. Bir masanın üstüne çıkar bazı gerçekleri yaz. Bunların var ya şampiyonluk sayıları 3'e 5'e iner ya. Ama bunlarda bir çene var abi. Bunlarda bir laf var. Bunlar hep derler ya zeytinyağı gibi üste çıkma. Bunlar öyle ya da böyle allem gullemedi abi. Zeytinyağı gibi de üste çıkmayı çok beceriyorlar. İşleri güçleri bu. İşleri güçleri bu. Hazır iş buraya gelmişken şu medyadan bir tur yapalım arkadaşlar. Hani ne var ne yok transferle ilgili diye. Ben bu transfer haberlerine pek itibar etmiyorum ama o meşhur sportif direktör var ya Fener'de, onun 5 tane gözdesi varmış arkadaşlar. Bu 5 tane gözdeden ikisi hani Fener'den Beşiktaş'a gittiler. Caner'le Gökhan Gönül var ya, inler 40'lık iki kişi. Zaten ne olacak yani? Kendisi 40 yaşında geldi. Doğal olarak 40 yaşındaki arkadaşları oraya transfer edecek. Onlar var. İki tane de Başakşehir'den işte Visca ile bu İrfan Can varmış. Ha bir de şey varmış. Sivaslı Mert Hakan var ya. Biraz sonra anlatacağım. Hani nasıl bir Galatasaraylı olduğunu anlatacağım. Mert Hakan'ı da alacakmış arkadaş. Böyle bir tablo şeyi varmış. Beşlisi, beş gözdesi varmış. Enteresan tabii. Hani bazen derler ya aç tavuk kendini buğday ambarında görüyor diye. Olacak, görmeye de devam edecekler. Bunlar da ha bu arada bakın bunların bir de teknik direktör 90 gündür 3 aydır teknik direktör arıyorlar ya, işte bir oraya dalıyorlar bir buraya dalıyorlar, yok işte bilmem şu mu olacak bu mu olacak, bulutlu bulutsuz havalar derken işte böyle şimdi bir tanesi diyor ki bu neymiş, Bejelika mıdır Bejelika mıdır ne halsa, Fener'e diyor hayırlı olsun diyor. Bunu şimdi bunu yapan sözde bir spor gazetesi, sözde bir spor gazetesi. Öbürü de ne diyor arkadaşlar? Yine aynı şekilde işte bu mutlu son diyor. Bunu böyle anlatıyor. Bu gayet güzel. Biri böyle söylüyor. Bir bakıyorsunuz abi. Öbürü de diyor ki Fenerbahçe için diyor gemileri yaktı diyor. Kim bu? Bulut Erol. Lan biriniz böyle diyorsunuz, biriniz öyle diyorsunuz. Hanginizin dediği doğru? Hanginizin? Al birini vur diğerine. Yani olacak iş değil. Olacak iş değil. Bu arada arkadaşlar burada görüntüde gördüm şimdi. Yeri gelmişken söyleyeyim. Galatasaray tabii hiç gerek yoktu ama hani o şampiyonluk isteyenler vardı ya, o şampiyonluk isteyenlere böyle bir açıklamayla cevap vermiş.
Yani <laughs> bunları ciddiye almanın bir anlamı yoktu. Onlara sadece cevabı biraz önce bizim Kopil var ya, hani şampiyonluk isteyenlere böyle açıklamayla falan cevap verilmez. Kopil'in fotoğrafını alıp kullanacaklardı. Bir de var ya bizim çüş, işte onu. Tamam bitti. Oraya Kopil'in fotoğrafının altına şampiyonluk isteyenlere diye yaz ver kardeşim. Yaz ver. Bu kadar basit. Ha gelelim şimdi tabii allem gullem dalga dümen çok devam ediyor ya. Dalga dümensiz olur mu abi? Her yerde her zaman dalga dümen var. Şimdi bakın daha şey olmadan bu çeyrek sezon başlamadan ne yaptılar abi? Hemen Trabzon'u şampiyonu ilan ettiler. Dedim ya, çünkü herkes Trabzon'a çalışıyor ya. El ele vermişler görüyorsunuz. Efendim anketimizden diyor Trabzon önde çıktı. Trabzon önde çıktı. Ya bir defa şu anketi yapıp da Trabzon'u önde çıkarmak demek, biliyorum tamam. Çünkü Koçerolar, Meçerolar bu talimatı veriyorlar. Trabzon'a yatırım yapın, Trabzonspor'un şampiyon gösterin. Hakkıydı, oydu, buydu diyor bir yerden. Agaoğlu şovmen, maskeli şovmen var ya, o tabii el altından her türlü abidik gubidik numaralar falan. Ya bir defa senin bu takımın Ali Sami Yen'e gelecek ya. Ali Sami Yen'de oradan çıkman kolay mı senin yani? Seyircisiz falan filan hiç fark etmez. Seni ezer Galatasaray orada. Hap gibi yutar. Yutar. Ha hakem Ali Palabıyık'mış. Efendim Mete Kalkavan'mış. Hiç fark etmez abi. Galatasaray senin oradan üstünden geçer zaten. Geçer. Ama bunların derdi o değil ki. Bunlar bu gerçeği bilmiyorlar mı? Fatih Terimli Galatasaray'ın 8'de 8 yapacağını bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Ama çakallık, dalga dümen, oradan durduralım, buradan vuralım, şöyle yapalım, böyle yapalım gibi bir takım abidik gubidik numaralar devam ediyor. Abi şimdi gelelim asıl sohbetimizin ana konusu olan, bana da bir yerde bugün parçalıyı giydiren, dekoru da böyle ortaya karışık hale getirten konu. Harbi Galatasaraylılar. Galatasaray'a harbiden gönül vermiş delikanlı 10 numara gençler var. Dün de vardı, bugün de var, yarın da olacak. İşte ben bunlar için diyorum, kusura bakmayın yani biraz argo kullanacağım ama bu adamları valla taşağından öpülecek adamlar bunlar. İşte bunların başında kim geliyor? Kim geliyor abicim? İşte bu arkadaşımız geliyor. Bunlar hemen transfer görüşmesini yaptırtmışlar. Şimdi bu Almanya'da yetişmiş, dünyaca ünlü, tanınan, bilinen Hakan Çalhanoğlu milli takımda da oynuyor ve Milan'ın da yıldızlarından biri. Şu anki aşamada Galatasaray'a gelmesi tabii keşke gelse, gelebilir mi? Keşke gelse ama zor görünüyor. Kendi de söylüyor. Kendisiyle röportajlar yapılıyor. Kendisi de çok net bir şekilde çıkıyor, diyor ki kardeşim diyor, ben diyor Galatasaraylıyım diyor. Ben diyor ailece Galatasaraylıyım diyor. Bunu da açık açık çok net bir şekilde her seferinde söylüyor. Şimdi düşünün.
Avrupa'da, özellikle Avrupa'da olan futbolcuların %95'i böyle gençlerin, aileler de öyle de %95'i Galatasaraylıdır yani. Çünkü o 2000 yıl şampiyonluk vesaire büyük başarılar Galatasaray'la bunlar gurur duymuşlardır ve Galatasaraylıdırlar. %95'i. Geriye 5 kalır. Bu 5'in biri Fenerli çıkar, biri Trabzonludur, geri kalanı da ya Konyalıdır ya ne bileyim Sivaslıdır falan filan yani. O hani 30 yıl öncesinin şampiyonluğunu isteyen takıma da hiç çıkmaz yani. Bunu unutmayın. Ama onlar palavracıdır. Onlara sorsanız onlar dünya kulübü falandır yani. Böyle bir havaları vardır. Şimdi bir ara işte bu hani Mesut Özil çıktı ya, ben Fenerli. Ya ne Fenerlisi? Mesut Özil'in Almanya'da kökenli arkadaşlar bana, Mesut hasta Galatasaraylıdır ama bu Acun macun var ya, para mara falan filan. Mesut da parayı çok sever. İngiltere falan. Buna dediler ki ya kardeşim herkes Galatasaraylı. Bari sen Fenerli olduğunu söyle de böyle işte ileride bilmem ne olur dalga dümen falan diye. Bu Acun'un macunun dolmuşuyla Fenerliyim diyor adam. Adamı sorsan iki tane futbolcusunu sayamaz Fener'in. Sayamaz ama öbür taraftan baktığın zaman Galatasaray abi, Galatasaray kimlerle muhatap ya? Kimlerle? Yani şimdi bir fotoğraf göstereceğim size. Ya şaşırıp kalırsınız ya. Bakın arkadaşlar ya. Bakın Pele, Pele, Pele. Bakın elinde ne var? Galatasaray var. Galatasaray forması var. Ne diyor? Ben diyor Türkiye'de Galatasaray. Efendim biz Brezilya'dan işte şunu aldık bunu aldık da herkes bizi tanır diye palavra atanlar var. Tanır da işte böyle tanır yani. Öte yandan İbrahimovic'e soruyorlar. Hakan bunu anlatıyor. Hakan Çalhanoğlu. Adam Galatasaraylı. Diyorlar ki tabii Elmander Melmander Galatasaray'da oynadı ya. O yüzden adam Galatasaray. Ya Galatasaray dünya markası. Galatasaray Avrupa şampiyonu. Tabii ki Elmander'i onu bunu hepsi Galatasaray'ı tanıyacak. Başka kimi tanırlar yani? Bu kadar basit. Şimdi tabii Hakan'ın lafları var. Hakan diyor ki babamdan gelen bir şey diyor Galatasaraylılık. Ailemde var zaten Galatasaraylı olmak diyor. Bir gün Galatasaray'ı yaşamak istiyorum diyor. Galatasaraylılık Galatasaray'ı yaşamaktır diyor. Nerede? Galatasaray'da olarak Galatasaray'ı yaşamaktır diyor. Ya bakın adam çıkıyor bunu çatır çatır söylüyor. Daha bunun gibi kimler söylemedi ya? Kimler? Hani şimdi bazı kulüplerde oynayan Almanya kökenli futbolcular, onlar bile televizyonlarda söylediler. Onlar kaç tanesi söyledi? Ama bunlarda tabii öyle bir ilk... Ya bir adam bakın şimdi Galatasaraylıyım deyip de Fenerbahçeli aman bize gel bize gel diyor. Yalvarıyorlar. Ya adam Fenerliyim desin, birisi çıksın Fenerliyim desin. Dünyanın en büyük futbolcusu olsa Galatasaray'a da bırakın çok düşük parayla gelmeyi. Ben Galatasaray'a gelmek istiyorum ama Fenerliyim, üstte de para veriyorum dese Galatasaray almaz ya. Almaz, almaz. İnanın almaz yani.
Galatasaray ancak şu formayı, şu ruhu bilenleri, sevenleri alır ya. Bunlar yıllarca küfürbaz Haydo. Biliyorsunuz Galatasaray oynadı, etti, o bu. Sonra aldılar. Ne adam çıktı diyor ki sonra da ben Fenerliyim diyor. Ya kime inanacak? Nasıl Fenerlisin? Fenerliysen gitseydin zamanında Fener'e, niye gitmedin? He? Gitmedi, yok Fenerliyim diyor. Öbürü işte Galatasaray kapının önüne koyuyor. İşte o Serdar Aziz. Ya bunlar Fatih Akgel'i bile aldılar ya. Tanju, Fatih Akgel. Aklınıza kim gelirse. Ya herkes o Fatih Akgel'i ya. Galatasaray'ın yeter ki diyor Galatasaraylı formasını giymiş olsun. Gelin bize diyor. Gelin. Adam o var diye Beşiktaş'tan giden Tolgay Aslan. Kaç defa Almanya'da ben kulaklarımla duydum. Ben Galatasaraylıyım dedi. Aldılar. Onu aldılar, bunu aldılar. Zaten Avrupa'da olup da az önce söyledim. Galatasaraylı olmayan yok. İşte bir Mesut Özil az önce de belirttiğim gibi Acun'un mangırları dolmuş falan tezgah. Fenerliyim diyor. Tiyatrodan Fenerliyim diyor. İnanmıyorum ben onun Fenerli olduğuna. Zaten Almanyalı kökenli arkadaşlar söylüyorlar iyi bir Galatasaraylıydı diye yani. Her neyse bizi ilgilendirmez. Şimdi bunun gibi Ozan Kabak'a soruyorlar. Arkadaşım biri röportaj yapıyor. Anlatıyor işte Ozan bu kadar genç yaşta Almanya'da Schalke'de oynuyor vesaire vesaire. Diyor bir gün diyor Fener'de, Fenerli soruyor şimdi bunu tabii. Bir gün diyor Fener'de, ne işim var benim Fener'de ya diyor. Fener'de ne işim var diyor. Fener'de niye oynayayım ki diyor yani. Ve o benim için öyle bir şey yok diyor. Öyle bir ihtimal yok diyor. İşte Hakan Çalhanoğlu'nun durumu ortada. Bunlar biliyorsunuz Sivaslı Mert Hakan'a gittiler. Mert Hakan bunlara yallah çekiyor. Adam formayı onu bunu gösteriyor. Yok yok diyor. Biz sana diyor bak diyor buradan 300 bin euro fazla veririz. Buradan diyor 2 kuruş daha fazla veririz. Ya parayı da fazla veririz diyor. Gel bize gel. Tamam şimdi bunu küfürbaz Haydo menajer söylüyor da öbürleri de hani medya içerisindeki yağcılar, şakşakçılar var ya onlar da yalvarıyorlar. Çocuklarla röportaj yapmak. Çocuklar bunları reddediyor. Bazı dümenci, yazar geçinen lavuklar var. Diyor ki Fenerbahçe'ye gelirsen şöyle olur, böyle olur. Lan gelenler ne oldu? Mehmet Ekici'den, bilmem Alper Potuğ'undan, aklınıza kim geliyorsa ya orta işte o Tolgay Aslan'dan, Deniz bilmem Türüç müydü, Gurüç müydü, Muriç müydü? Geldi, gelenler ne oldu? Nerede Fenerbahçe? Nerelerde sürünüyor? Efendim diyor ki Galatasaray'la Fenerbahçe arasında Mert Hakan savaşı var. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok. Ya ha adam para için oraya gidecekse zaten gitsin. Gitsin, hiç önemli değil. Gelmesin. Gelmesin. Emre Kılınç. Adam diyor ki ben diyor Bolu Spor'dayken diyor Galatasaray ateşiyle yanıp tutuşuyordum diyor, değil mi? Yanıp tutuşuyordum diyor. Hala diyorlar ki biz bunu Fener'e alacağız. Lan neyi alacağım Fener'e? Adam sen 7 aydır maaş vermiyorsun. Basketbol takımı parasızlıktan dağılmış. Herkes gitmiş bir tarafa. Hala diyor ki 7 aydır şey diyor Fener'e getireceğiz biz bunları diyor. Fener'e şu parayı vereceğiz, bu parayı vereceğiz, alacağız diyorlar.
İşte arkadaşlar durum vaziyet böyle. Şimdi Hakan'ın burada lafları da gördüm tabii. Hakan diyor ki ben Hacı'yı örnek aldım diyor. Bak bak kimi örnek alıyor? Hacı'yı. Galatasaray'ın efsanesi Hacı'yı örnek aldım diyor. Türkiye'de onun gibi büyük bir oyuncu olmak benim hep hedefim diyor. Adam hedefini koymuş. Şu anda Milan'da oynuyor. Adamın söylediklerine bakın ya. Milan'da oynuyor. Var mı böyle Milan'da orada burada oynayıp da Fener'de oynamak hedefim diye? Sadece bir tane şeyi çıkarmışlar. Ha? Mesut'u Acun'un şeyiyle o söylüyor. Pardon yani Mesut da ben yarın Fener'e gideceğim, Fener'de oynayacağım, idealim falan filan. Ben de Fenerliyim diyor. Sadece dediği bu. Başka hiçbir şey yok yani. Şimdi Galatasaray'da diyor 10 numarayı taşımak isterim diyor. Hacı gibi orada oynamak, efsane olmak, 10 numarayı taşımak isterim diyor. Galatasaray gerçekten anlatılmaz, yaşanır. Bir gün mutlaka Galatasaray'ı yaşamak istiyorum diyor arkadaş. Arkadaşım daha ne söyleyeyim ya? Daha ne söyleyeyim ben size? Şimdi bunu söylüyor. Ozan'ın durumu ortada. Ozan'ın anlattıkları ortada. Bir gün Fener'de oynar mısın diyor. Adam yok diyor, öyle bir ihtimal benim için yok diyor. Bunu anlatıyor. Hala bunlar ne peşinde koşuyorlar? Koşmaya da devam edecekler. Bırak koşsunlar. Şimdi Mert Hakan böyle, Emre Kılınç böyle. Daha bir adım daha geçen seneye gidelim. Emre Akbaba'yı hatırlıyorsunuz değil mi? Neler yaptılar Emre Akbaba'yı Fener'e getirebilme adına. Adam gelmiş Alanyalı yönetici Efecan anlatıyor. Seni Fener'e verdik demiş. Adam küs küs dönmüş arkasını gitmiş. Kimsenin yüzüne bakmamış. Sonra ne oldu? Ne olur bir futbolcu değil mi transfer yaptığı zaman sevinir. Hani Vedat Muriç seviniyordu ya. <laughs> Ya o da bir dalga düven ya, neyse. Arkadaşlar iş böyle. Şimdi Emre Akbaba'yı mı anlatayım size? Hakan Çalhanoğlu'nu, Ozan'ı, bunları geçtik. Onyekuru'ya ne demeli? Onyekuru ya Galatasaray için adam Monaco'yu bıraktı ya. Monaco'yu bıraktı. Direnseydi, isteseydi belki de oynardı orada. Oynamadı, geldi. Adama şimdi oradan buradan transfer tek. Ben Galatasaraylıyım diyor. Galatasaray'da oynayacağım diyor. Fener'e aldıkları Rodriguez. Adam Galatasaray'ın şampiyonluğuyla yanıp tutuşuyor. He? Bir de diyorlar işte Galatasaray maçında oynamadı, sakatım falan. Adam Galatasaraylı. Başkaları var. Hacı'yı zaten söylemeye gerek yok. Efsane. Ondan sonra gel Drogba, Sneijder, Kivul, Elmander, Melo, Riera, Gomis. Abi bunların hepsi harbiden 10 numara Galatasaraylı ya. 10 numara damardan Galatasaraylı çocuklar. Bunlar yabancı güya değil mi? Ama hepsi bugün, ha bir de Podolski var. Çaycı Podolski. Antalya'da oynuyor ya, onu unuttum yani. Bunların şimdi hepsi böyle Galatasaraylıyken, Galatasaray'ı böyle şu parçalı ruhunu içlerine sindirmişken hala abidik gubidik peşinde koşmak, yok oradan vururum, yok buradan yakalarım demenin ne anlamı var? Ne anlamı var? Abi ben tekrar söylüyorum ya. Böyle harbi kral Galatasaraylılar var ya, Kusura bakmayın pardon ama taşağından öpülür ya. Öpülür. Böyle Galatasaraylılarla Galatasaray göreceksiniz Şampiyonlar Ligi'nde bayrağı zirveye diker. Fatih Terim yerli, milli, harbi, kral Galatasaraylılardan yepyeni bir Galatasaray oluşturuyor. Oluşturuyor. Yabancıyı yasaklayacaklarmış, yok öyleymiş, abidikmiş. Ne halt yerseniz yiyin. Galatasaray'ın önünü kesemezsiniz. Sadece biraz geciktirirsiniz. Hepsi bu. Hepsi bu. Fatih Terim Allah sağlık sıhhat versin, uzun ömürler versin. Siz genç Galatasaraylı kardeşlerim, bakın neler göreceksiniz, neler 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 göreceksiniz. Ben tabii bir taraftan da gözüm sürede yine 25 dakikayı geçtik. Bazı arkadaşlar diyor abi diyor sohbeti diyor 20 dakikada sınırla diyor. Ya kardeşim ben şahsen ben sizin yerinizde olsam var ya bu güzel sohbetleri böyle bırak 20-25 dakikayı bir saat bile dinlerim ya. Bir saat bile Galatasaraylılık ya, Galatasaray'ı anlatıyoruz. Galatasaray'ın efsanelerini anlatıyoruz. Adamlar ne diyor? Fener diyor Galatasaray'ı örnek alıyor. Efsaneler. Lan kim efsane? Efsane dedikleri şey işte küfürbaz Haydo. Bir iki tane de işte var ya efsane değil kestane. Bunları toplasan ne olur? Bunlardan ne olur? Bunlar ne yaparlar? Galatasaray ruhunu sana yok efendim çubuklu ruhunu sahaya yansıtacakmış bunlar. Hangisi yansıtacak? Hangisi biliyor da yansıtacak? He? Oradan toplamışsın, buradan toplamışsın. İşte söylüyorum size arkadaşlar bakın şimdi muhtemelen seneye Galatasaray'da işte Arda, bu Mert Hakan, Emre Kılınç gelecek. Emre Akbaba zaten var. Keşke Hakan Çalhanoğlu olsa. Onyekuru bir şekilde kalacak gibi görünüyor. Ozan Kabak eninde sonunda mutlaka dönecektir Galatasaray'a. Öyle ya da böyle. Şimdi bunların ortaya koyduğu Galatasaraylılığı düşünün. Bir de oradan buradan derlenmiş, toparlanmış. İşte şu takımı tutuyor, bu takımı tutuyor. Onun formasını giymiş, bunun formasını. Efendim bunlar benim efsane. Ne efsanesi? Senin bir tane efsanen var işte şey Acun. Acun'un yanında da bir iki tane dalga dümenci. İşte bunlarla efsane olursunuz. Böyle efsane ya pardon kestane olur. Çok çok kestane olursunuz. Ya neyse hadi sohbeti burada keselim. Fazla gevezelik yapmayalım. Arkadaşlar yeni sohbette buluşacağız. Dekorumuz, ortamımız bu. Bugün 2 Haziran itibariyle burada noktayı koyalım. Yeni sohbette mutlaka beraber olacağız. Bu güzel sohbeti de yayalım ya. Daha çok Galatasaraylılara gösterelim. Abone olalım, beğenelim, paylaşım yapalım. Yapalım değil mi? Bu kadar emek veriyoruz. Sizden de bu kadarını istiyoruz yani arkadaşlar. İstiyoruz. Ha ne diyoruz? Harbi Galatasaraylılar. Harbi Galatasaraylılar böyle kral. Biraz önce bahsettiğim harbi Galatasaraylılar abi öpülür. Alınlarından öpülür diyelim. Noktayı koyalım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.